Şimdi bütün yüklerimizden arınmak ve kurtulmak için bir meditasyon yapıyoruz. Rahatça arkamıza yaslanalım. İster oturarak, ister uzanarak yapabiliriz bu meditasyonu. Şimdi yerimize iyice bir yerleşelim. Omuzlarımız, kollarımız rahatlasın. Bacaklarımız rahatlasın. Şöyle kalçalarımız tam olarak yerine otursun. Ve kendimizi rahat bırakalım oturduğumuz yere. Derin derin nefes alalım. Burnumuzdan alıp ağzımızdan verelim. Bunu üç dört kez tekrarlayalım.